Arkadaşlar, Hot Wheels kutu açılımına hoş geldiniz. Bugün annemle beraber Hot Wheels kutu açılımına geldik. Yani Çamlı'ya geldik. Burada oksijen almaya geldik. Bugün yine kutu açılımı çekmek için Çamlı'ya geldik. Bugün heyecan dolu birim. Bugün heyecan doluyum. Neden? Çünkü yeni Hot Wheels'ler aldım. Yine kutu açılımı günü. Bugün, bugün, bugün. O zaman hemen lafı uzatmadan videoya geçelim. Şimdi arabaları açmadan önce size bir şey diyeceğim. Kanala abone oldunuz mu? Hemen olun. Çünkü o zaman da beni takip etmiş olursunuz ve mutlu olmuş e, mutlu olmuş olurum ben de. Yani Yani değil arkadaşlar, ben benim aboneme bir tane daha abone eklendi. Yani yetmiş dört abone oldu. Sizin sayenizde seksene doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. seksen abone olursak beni çok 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 mutlu edersiniz. seksen abone olduğumda da özel bir tane video çekeceğim. seksen abone özel bir video. Onu da kaçırmayın. Ama belki olmaya da biliriz seksen abone. Olsun, belki çekemeyebilirim. Hadi o zaman lafı uzatmadan videoya geçelim. Evet, şimdi bir kedi varmış bizim. Bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış. Sıfırını altmış bir kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, ben bunun çıkacağını tahmin etmiştim. Bu çıktı. O zaman hemen şöyle köşeden açalım. Ah. Evet. Eminim çok güzel bir video olacak diye düşünüyorum. Abi. Şöyle köşelerden köşelerden de açalım. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir tane arabamı sonunda açabildim. Artık durdurarak şey yapacağım. Durduracağım, açacağım. Ondan sonra da size göstereceğim. Evet, böyle gördüğünüz gibi arabamız. Adı neymiş? Hot Wheels Ford Transit Connect Made in Malaysia iki bin on dokuz model. Bu kadar. <laughs> Şöyle bir transitimiz var. Ford Transit. Böyle bir tane de böyle şeyimiz var. Böyle. Neyse. Şimdi o zaman bunu e, bunu açacağım. Ama arkadaşlar videoyu durduracağım. Açacağım. Yani süre geçmesin. Hemen e, videoyu durduracağım. Açacağım. Ondan sonra da geri başlatacağım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu sıra arabamı da açtım. Adı neymiş? Volvo sekiz yüz elli Estate. iki bin on dokuz model. Bir dakika. Made in Malaysia. Yani bu Malezya'da üretilmiş. Arkadaşlar bu arada Doruk demiş demişti ki e, eski eski plaka eski marka e, Volvo diye eski marka Volvo e, diye bir araba var, onu alma demişti ama ben bunun olduğunu bilmiyordum. Baktım öyle bir ismine e, alırken. Ondan sonra ondan sonra da e, gördüm Volvo olduğunu. Bir de Doruk'un da hatır, e, dediğini hatırladım. Böyle eski marka Volvo'yu sakın alma da demişti. Bilmiyordum. O yüzden eski marka e, eski marka Volvo da güzelmiş ya. Vallahi güzelmiş Doruk. Evet. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Like atmayı, abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.